Evet dostlar, hepinize tekrardan merhaba. Yeni bir Formula bir Yol Sohbetleri serisiyle daha sizlerle beraberiz. Ee, bundan önce sanırım I D yedi videosunu izlediniz. Yeni bir seriye başladık sizlerle beraber. Güzel olduğunu düşünüyorum. Ee, o otomobil serisinde e, yeni seri olarak kafamda şey var, siz söyleyin onun adını. Ee, E Q S var arkadaşlar, biliyorsunuz Mercedes elektrikli E Q A ve E Q S. E, onları konuşmayı düşünüyorum. Gerçekten güzel, hani güzel arabalar, parası da güzel ama ee, siz söyleyin onun adını. Hani düşündüğünde eğer ki param varsa gerçekten alınabilecek bir araba. Yani gelecekte düşünebilirim. Yani şöyle düşünebilirim. Tabii ki benzinli araçları tercih ederim ama e, hani ileride hakikaten daha benzinli ve dizel araç üretilmeyecekse, biliyorsunuz şöyle söyleniyor, iki bin kırk yılı itibariyle daha benzinli ve dizel araç üretilmeyecekmiş. Ee, eğer ki hakikaten öyle bir durum varsa yani tercih edilebilir. Tabii ki iki bin kırk yılına kadar daha çok şey var. Daha yenileri çıkacak, teknoloji daha fazla gelişecek falan filan. Ee, o tarz durumlar yani. Biz konumuza girelim arkadaşlar. Bu videoda e, güzel bir konum var. Red Bull'da Max Verstappen e, Red Bull'a bir mesaj verdi. E, ciddi bir mesaj. Red Bull'daki geleceğime, siz söyleyin onun adını. Red Bull'daki, aha at lan. Keşke gösterseydim size, geçtik ama. Adam şehre atla inmiş. Neyse. Ee, <laughs> çok garip, garip yani, çok ilgincime gitti. Max Verstappen dediğim gibi Red Bull'a mesaj verdi. Red Bull'daki geleceğime iki bin yirmi beş aracıyla beraber, iki bin yirmi beş aracıyla beraber karar vereceğim diye bir söylemde bulundu. Ee, ben açıkçası mantıklı bir karar olduğunu düşünüyorum. Ee, ha nereye gidebilir? Ha, nereye gidebilir? Düşünelim. Yani ilk tercih olarak bence Mercedes veya Aston Martin. Zaten onun haricinde bir takıma gideceğini düşünmüyorum arkadaşlar Max Verstappen'in. Ve Mercedes'in de açıkçası Max Verstappen'i bırakacağını düşünmüyorum. Yani Max Verstappen gibi bir ismi başkasına bırakmaz diye düşünüyorum. Ama yani kim alabilir? E, bu noktada artık Russell'ı feda edebilirler. Çünkü Antonelli'yi de çok fazla bırakacaklarını düşünmüyorum ama Antonelli için iki bin yirmi beş performansı belirleyici olacaktır. Antonelli'nin arkadaşlar öyle çok fazla kötü bir performans göstereceğini düşünmüyorum. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama yani Max Verstappen sonuç olarak böyle bir söylemde bulundu. Yani Red Bull'daki geleceğime iki bin yirmi beş aracı karar verecek. Yani iki bin yirmi beş aracının performansına göre karar vereceğim diye söylemde bulundu. Gayet de haklı bir söylem bu arada. Çünkü Red Bull arkadaşlar artık güvenemiyorum. Ne yazık ki güvenemiyorum. Ee, siz söyleyin onun adını. Adrian Newey'den sonra Red Bull'a çok fazla güvenmemeye başladım. Güvenememeye başladım. Uf, gözüm kör oldu.
Gözlük yok değil mi burada? Yok. Ee, güneş vurduğu için arkadaşlar gözüm hakikaten şöyle anlık bir kör oldu yani, kör olmadı değil. Şöyle devam edelim biz. O şekilde söylemler var. Bakalım. Geçen bir tane arkadaşlar yazı okudum. Johnny Herbert var arkadaşlar, biliyorsunuzdur eski Formula bir pilotu. Bilmeyenler için söyleyeyim. Bayağı eski Formula bir pilotu. Ee, bir söylemde bulundu. iki bin yirmi beşte dünya şampiyonu Lando Norris olacak diye bir söylemde bulundu. Yani kendi fikrim arkadaşlar, ben Lando Norris'in şampiyon olabileceğini, tam olabilir belki. Bir şampiyonluk kazanabilir belki. Ama şöyle bir şey var ya. Bir şampiyonluk kazandıktan sonra arkadaşlar gerisi gelebiliyor. Çünkü gerçekten sizi çok değiştiriyor bu. Ee, yani bir şampiyonluk hakikaten kazanabilirse hani gerisi gelebilir. Ama ben iki bin yirmi beşte Norris'ten ziyade Piastri'nin şampiyonluk kapasitesinin daha fazla olduğunu düşünüyorum. Bu sezon ikinci sezonuydu daha Formula birde ve daha da çok gelişti, daha da çok tecrübe kazandı. Kendisi yaptığı açıklamada e, Piastri iki bin yirmi beşte sıralama performansımı geliştirmeye çalışacağım diye bir söylemde bulundu. Çünkü biliyorsunuz ki e, halen daha bir pole pozisyonu yok. Yarış galibiyeti var e, ama pole pozisyonu yok. Ondan dolayı e, artık yakın zamanda bir pole pozisyonla yeni sezonda pole pozisyonu elde etmek isteyecektir yani haliyle. O şekilde arkadaşlar, yani konulardan bahsettim genel olarak. Ee, siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında yorumlardan belirtebilirsiniz. Şöyle biraz da kokpiti çekeyim size. Evet, sol tarafta arkadaşlar Trabzonspor'un tesisleri kalıyor. Tesisler derken Özkan Sümer arkadaşlar Spor Akademisi var burada. Arka tarafta da stat kalıyor. Biraz e, küçük de olsa görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Öyle. Şimdi şu an arkadaşlar bir kavşağa geleceğiz. Bu kavşak çok sıkıntılı bir kavşak. Bir kere harbi ben bir adamla sıkıntı yaşadım orada. Ee, adam bu arada yüzde yüz hani suçluydu. Haliyle suçunu da kabul etti. Dün de aynı olayı bir defa Yusuf'la yaşadık. Yusuf'un arabayla beraber yaşadık. Tam şurada arkadaşlar. Biz yola çıktık gidiyoruz, tamam mı? Adam bir anda en soldan en sağa geçmeye çalıştı. Yani en soldan en sağa geçme oyunu kim çıkardı arkadaşlar bilmiyorum ya. Hala hani gerçekten anlam veremedim bu işe. Öyle. Bakalım ya, yeni sezon arkadaşlar daha heyecanlı geçeceğini düşünüyorum. Ferrari'nin dayıya bak, oturmuş sola bak. Ee, Ferrari'nin bu noktada iki bin yirmi beşte daha iddialı olacağını düşünüyorum. Yani altlarında temel olarak fena, fena bir araç yok diyeceğim ama diyemiyorum. Şu yüzden diyemiyorum çünkü e, iki bin yirmi beş aracını komple değiştirme kararı aldılar. Yani iki bin yirmi dört aracından sadece yüzde birlik bir dilim e, benzer olacak. Onun haricindeki bütün e, araçtaki bütün her şeyi değiştireceklermiş. Şöyle söylediler. Bu bir risktir ama e, hani işe yararsa da gerçekten siz söyleyin onun adını.
Fena olur, öyle söyleyeyim. Aa, buraya ne oldu lan? Bak buraya yağmur suyu akmış arkadaşlar, gördünüz mü? Ben şu an fark ettim ya. Ben kaç gündür bu arabayı binmiyordum. Bizim şeyi sürüyordum, söyleyin onun adını. Kami'yi sürüyordum. Bak buraya şu an buraya bir yıkayalım arabayı. Zaten epeydir de yıkamadım arabayı. Bu arabayı da bir yıkayalım şöyle. Sağa geçelim. Evet arkadaşlar, konumdan bahsettim. Kısa bir video oldu ama e, güzel bir video oldu. Genel olarak e, şu anki gündemden bahsettim. Zaten çok fazla bir gündemimiz de yok. E, otomobil serileri e, kaldığımız yerden devam edecek, onu söyleyeyim. Yani kitlemiz sadece bir bölüme hitap etmesin diye böyle bir karar aldım. E, sonuçta Formula bir, biz otomobil sevdalısıyız. E, ondan otomobilin her alanında içerikler üretmek istiyorum. Şimdi yakında bir go-kart içeriği de arkadaşlar çekeceğim, onu söyleyeyim. E, go-kart'ta şu an arkadaşlar Trabzon'da iki tane pist var da e, diğerlerinde sanırım, yani sanırım değil öyle. E, ekranda hani zaman çizelgesi yok. Burada e, şu an rekor kırdığım yerde var. Orada genel direkt e, bütün pist rekorunu kırdım. E, on dokuz nokta sekiz atan var. sekiz küsür atan var. sekiz yüz elli mi ne? Ben direkt e, on dokuz yedi attım. Yani on dokuz sekiz, on dokuz sekizin altından ilk isim oldum. Sizle beraber gidip bir rekor kırmaya çalışırız. Yani sizleri eğlendirmiş oluruz o noktada. Güzel olur diye düşünüyorum. Ee, bakarız artık ona. Yine dediğim gibi konuşur haberleşiriz. Evet arkadaşlar, videomuz da böyle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanala abone olup video like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hadi Allah'a emanet.